Tabii Beşiktaş'ta bir transfer atağı var. Bayağı da uzaklardan olduğu için tabii bu saatlerde haberin gelmesi de normal. Detayları senden dinleyelim.
Beşiktaşlıların belki de transfer döneminin ilk günlerinden bu ana dek en çok takviye noktasında beklenti içerisinde olduğu bölge kuşkusuz sol kanat pozisyonu. Beşiktaş'ın bu transfer döneminde gündemine gelen birçok oyuncu, görüşmelerin, somut görüşmelerin, adımların atıldığı birçok oyuncuyla şu ana kadar henüz siyah beyazlı kulüp yapmış olduğu görüşmelerde bir sonuç alabilmiş değil ve artık transfer döneminin de kapanmasına Melike sayılı saatler kaldı. Bilindiği üzere 12 Eylül Cuma gecesi 23.59 itibariyle Türkiye'de yaz transfer dönemi sona erecek. Beşiktaş'ın çok da fazla vakti yok açıkçası. Bu anlamda siyah beyazlara özellikle kanat bölgesi için menajerler tarafından çok sayıda oyuncunun önerildiği günleri, saatleri yaşıyoruz. Siyah beyazların son olarak gündemine gelen ve listesine aldığı isimlerden birisi de Sao Paulo forması giyen, Brezilya Serie A ekiplerinden Sao Paulo'da forma giyen 27 yaşındaki Brezilyalı oyuncu Ferreirinha, Beşiktaş'ın sol kanat transferi için listesini gündemine aldığı isimlerden birisi. Geçtiğimiz yıl 2024 yılının devre arasında Ocak döneminde Grêmio'dan Sao Paulo'ya transfer olmuştu Ferreirinha. 27 yaşında Beşiktaş oyuncunun şartlarını araştırıyor, soruşturuyor. Listedeki tek oyuncu değil elbette ama Beşiktaş'ın artık şunu da kabul etmek gerekecek tahmin ediyorum ki çok da fazla opsiyonu bu anlamda bulunmamakta. Özellikle Avrupa pazarında, Avrupa transfer piyasasında Beşiktaş'ın sol kanat bölgesi için çok da fazla seçeneği kalmadığını kabul etmek gerekiyor. Bu anlamda biraz arayış ve gözler de hem Güney Amerika'ya hem de özellikle Suudi Arabistan pazarına Beşiktaş'ta çevrilmiş durumda. Bu kalan sayılı saatler Beşiktaş'ta çok hareketli geçecek gibi görünüyor. Önerilen bazı isimlerden bahsetmiştim izninle. Aslında yayına Ferreirinha ile başladım ama bir iki konuda daha çok hızlı bir şekilde bilgi vermek istiyorum. En azından son durumu paylaşmak istiyorum. Timo Werner ismi özellikle sosyal medyada ismi çok fazla yazıldığı için bu konudaki son durumu netliğe kavuşturmak istiyorum. Timo Werner Beşiktaş'a önerilen isimlerden birisi, fakat oyuncunun özellikle son yıllardaki yaşamış olduğu fiziksel düşüş sebebiyle hem siyah beyazlı yönetim hem de teknik heyet bu öneriye sıcak bakmadı ve Timo Werner'in Timo Werner ismi noktasında Beşiktaş Kulübü herhangi bir resmi dönüş ve girişim yapmadı. Sıcak bakılan bir oyuncu değil. Yine Beşiktaşlıların sol kanat transferi gibi en çok bizlere de sorduğu, durumunu en çok merak ettiği isimlerden birisi de Aymeric Laporte ismi. Bonservisi Suudi Arabistan ekiplerinden El Nasır'da şu anda Laporte'un ve Avrupa'da transferin son saatlerinde, son dakikalarında hatta çok sıcak süreçlerinde içerisinde bulundu Laporte. Daha önce forma giydiği La Liga ekibi Manchester City'ye transfer olmadan önce formasını giydiği Atletik Bilbao'ya transferi gerçekleşmek üzereyken evrak yetişmediği için Laporte'un La Liga ekibine transferi gerçekleşmemişti. Bu anlamda FIFA nezdinde hukuksal olarak bu süreç devam ediyor ama benim konuşmuş olduğum spor hukukçuları bu noktada FIFA'nın Atletik Bilbao'ya vereceği yanıtın çok ama çok yüksek olasılıkla olumsuz olacağı şeklinde bilgiler aldım bu konuda ve bu anlamda şu an için Laporte El Nasır'ın da listesinde bildirdiği listede bulunmayan bir oyuncu. Beşiktaş Aymeric Laporte'a resmi teklifini iletti. Oyuncunun El Nasır'dan kazanmış olduğu yıllık net ücretin yarısını Beşiktaş Laporte'a teklif etti. Oyuncunun artık bu noktada siyah beyazlı kulüp kararını bekliyor. Atletik Bilbao'ya transferi gerçekleşmediği için Laporte biraz bu noktada hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü oyuncu evini dahi Bilbao'ya, İspanya'ya taşımıştı ve bu transferin gerçekleşmemesi sonrası biraz hayal kırıklığı yaşadığını belirtmem lazım. Beşiktaş artık bu noktada Aymeric Laporte transferi için de resmi teklifini yaptı ve beklemeye geçti. Ben artık içerisinde bulunduğumuz bugün, yani çarşamba günü itibarıyla Aymeric Laporte transferi içinde olumlu ya da olumsuz anlamda bugün bir aksiyon alınmasını ve bir önemli bir gelişmenin yaşanmasını bekliyorum. Hem Ferreirinha hem Timo Werner hem de Aymeric Laporte Beşiktaş'ın şu an için transfer gündeminde somut olarak bulunan bu isimlerle ilgili son durumu bu şekilde özetleyebilirim. Artık sayılı saatler kaldığından bahsettim. Beşiktaş'ın da bu kalan sayılı saatleri hem gelecek hem de gidecek isimler noktasında hareketli geçirmesini bekliyoruz Melike.